Selamünaleyküm. Hayvanlardan, işten güçten fırsat buldukça oyun oynayıp video çekmeye çalışıyorum. Doğumlarımıza son dört ay kaldı. Keçilerin gebelik süresi beş ay, yüz elli gün. İşte tahminim e, Ağustos'un on beşi gibi hayvanlar tekelerini aldılar diye hatırlıyorum. Yani öyle tarih atmışım. Tuttuysa. Yani bir ayını bitirdik artık. Son dört ayın içerisindeyiz. Gebeliğin son bir ayı biraz riskli bir dönem. Bir de ilk bir ayı biraz riskli bir dönem. İlk bir ayı atlattık diyebiliriz. Çok şükür sağ salim. Yine bir kanalım daha var. Orada hayvanların gelişmeleriyle alakalı videolar yapıyorum. Hatta orası da maşallah bayağı iyi büyüdü. Hızlı gidiyoruz. Canlı yayın falan da açmaya başladım bir on gündür falan. Yayınlar da bayağı kalabalık oluyor bu arada. Yani ilk başladığımda bir yirmi otuz kişiyle falan başlamıştık. on gündür düzenli açıyorum. on gün arka arkaya atmak bile, yani zaten söylüyorlardı genelde de YouTube'da istikrar önemli diye. Ya on gün bile bayağı fark etti. Şu an son iki üç gündür falan yayınlar hep iki yüz iki yüz elli kişi arası falan izleniyor ortalama. Tabi biraz YouTube ayarlarını pek bilemiyorum. Şuna çarp atalım ya, atalım. Bazı ayarları pek bilemiyorum. Brand'le de bu arada oynamasını severim de hep mid'de oynadım. İlk defa jungle oynuyorum Brand'i. Daha önce hiç oynamamıştım. Şöyle baktım. Takımda A P eksiği var gibi. Mid'de Talon var. Top'ta Vayne var. Sion'a karşı Vayne gene fena değil. Aslında güzel bir tercih diyebiliriz. Normalde top'a menzilli ben pek tavsiye etmiyorum da. Bence çok mantıksız yani. Ama böyle tanklara karşı Vayne iyi, iyi bir tercih denilebilir. Mesela bakalım biz nasıl yapacağız. Şimdi bu kanal bizim üç aylık. İlk bir ayında düzenli video attım. Ama ondan sonra atamadım. iki ay falan hiç video atamadım. Yani oyuna giremedim. Çünkü ahır işlerimizle falan uğraştık. Böyle iki aydır da bir el soğukluğu var. Biraz da o yüzden jungle almak istedim. Şöyle orman döneriz. Biraz işte üzerine konuşuruz. Bir tık daha rahat oluruz diye düşündüm. Bakalım nasıl olacak. Brand'i zaten genelde herkes biliyordur. Çok anlatılacak bir şey yok herhalde. Karşıda Nautilus var jungle'da. Neden Nautilus var bilmiyorum. Ama karşıda tank bayağı var. Şöyle Veigar'ı rahatsız edelim biz de. Talon Sion'a gidiyor yardıma. Tuttum mu? Tuttum. Ama yemesek daha iyiydi. Ama bayağı vurdum ya. Talon en azından rahatlatır. Hatta biz de buradan bir tık minyon da aldık. Nautilus oraya gidiyor. Bir bakalım mı? Bence hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen base atıp gelelim biz. Ya da geldim.
En azından vakit kaybetmemiş olduk. Şuradan madem kurtları da alalım. Hatta ormanı bir tur daha dönüp mü gitsek? Bayağı da para oldu üzerimde ama. Şunları da alalım da öyle gidelim. Şimdi yayınlarda bazen şöyle bir slow moda alasım geliyor ama o kadar kurcaladım. Nasıl yapılıyor, nasıl alınıyor bilmiyorum. Aslında YouTube'da oluyor bence öyle özellikler. Çünkü takip ettim ben. Yani bir iki canlı yayına baktım, var o tarz özellikler ama ben bilemedim herhalde. İlgili birisi olursa aslında bu kanaldan birileri bilir onu da. Burada da kitlemiz daha o kadar yok. Aslında bu kanalda kitlemiz bir tık büyüse güzel olur. Çünkü oradaki kitlemiz maşallah güzel de pek canlı yayına şey değiller. Yani canlı yayın kültürü pek yok. Şimdi oradaki kanalımızın izleyici yaş ortalaması elli iki. Hatta canlı yayınlarda katılımda yaş oranı biraz daha yüksek. Tuttum onu bence. Tamam, sıçrasını aldık. Tamam. Bir kill daha almış olduk. Kaçsana, onun ölüsü geleceği belli zaten onun. Niye kaçmıyorsun? Bu wave'i bırakacağım. Şu şeye gidelim. Scuttle'a gidelim. Almış. Almış, mid'e gitmiş. Ben şurayı döneyim ya. Şey diyordum. Şimdi orada izleyici yaş ortalamamız bir tık yüksek olduğu için tam böyle canlı yayın şeyi yok. Mesela yayınlara katılım güzel ama genelde ya soru cevap şeklinde oluyor. Hayvancılık hakkında falan sorular oluyor. Yaptığımız araştırmalardan falan bilgi soruyorlar. Ya da böyle YouTube yorumu gibi oluyor biraz. Sanki video çekmişim de onun altına yorum atıyormuş gibi oluyor. Çok böyle sohbet havasında geçmiyor. Kral T V'de şey okuyorlar ya eskiden, bilir misiniz bilmiyorum, yaş, yaşı yetenler bilir gerçi de. Kral T V'de böyle mesaj falan gönderirlerdi. V J Bülent vardı, orada gelen mesajları okurdu. Şuradan şu demiş, işte şu ilden bu bunu göndermiş falan diye. Mesaj okuma gibi geçiyor biraz. Şu an hep proxy deniyor da. Bota pek uğramıyorum çünkü kaybetti orası. Kaybeden yere uğranmaz pek. Bizi de geri düşürür. Ama şöyle yine buranın itilmesini engelleyelim. Kule gitmesini en azından. Sion ultisini attı. Şu ejdere bir bakalım. Görüşümüzü atalım şuraya. Tamam.
Valla İçinizde hayvancılık düşünen var mı bilmiyorum da. Oy. Tamam. Beni şöyle çıkacağım ben buradan. Yoksa yani E'yi atsa ölürdük. Şu ejdere bana bir yardıma gelseniz aslında. Salacağız burayı mecbur. Neyse biz de şu kurtçuklara gidelim. Ejdere verdik. Tamam, Sion'a bakalım. Sion. Ben şuradan gideyim. B C oradan gitsin. Yani ne yapalım? Ormanımızı dönelim. Bayağı gold birikti. Şurayı temizleyelim. Gidelim gold'umuzu harcayalım. Yani bayağı orman döndük. Farm olarak da aynen Nautilus'un iki katına gelmişiz neredeyse. Brand'le hızlı dönülüyor. Senna'ya gidelim ama Senna burada yine öldü muhtemelen. Şurada Scuttle varsa Scuttle alıp böyle base atalım. Görüş olsun. Tutabiliriz aslında. Aynen tuttuk da. Hasarımız yetmeyecek. Keşke tutsaydı bizi, gelseydi. Kuleyi zorlasak mı? Manam olsa ulti bırakırdım ama ölmezdi muhtemelen ya. Şimdi karşıda tank var nispeten. Hem jungle'lar hem top lane'i ağır tank. Liandry güzel olacak bize. Liandry aldı, alacağım yani şimdi. Şöyle bota mı gitsek, top'a mı çıksak bilemedim. Şurada bana yardım ederseler aslında. Buraya ışınlan geliyor.
Tamamdır, alameti aldık. Bence o Sion'u orada bir daha kestik biz. Yani Sion e, böyle fitleyerek oyun kazanan bir Sion şeyi var ya, onu yapmaya çalışıyor da çok olmuyor sanki ya. Şöyle midden bir zorlayalım mı? Ormana girmeyelim. Böyle vadiyi açacağım ben buraya. İkinci kule alalım. Takım da aslında takip etse. Yani talon bir tık daha erken gelse vadi ölmeden de alırdık burayı. İkinci yere de vurdururduk. İşte bu kadar olsun. Nautilus orada. Ormanına dönelim biz buradan. Karşıdaki Mel sekiz bir şu an ama bizde de Talon yedi iki. Yani şu an dengeli bir oyun. Ne olacak bilmiyorum. Böyle Sion'u rahat bırakmayalım. Aslında bir de Rylai kassam hiç kasma, kaçmazlar da. Güle güle. Ha, belki zorlasam alırım da. Uğraşmak istemedim. Burayı iteyim, hemen ormana geri döneceğim. Bir de ejder almamız lazım. Botta çok pasif olduğumuz için ejderleri verdik. Şeyleri aldık ama vadi falan. Şu Morello'nun alt parçasını aldım ağır yara için. Yuumi ile artık karşılaşmaya başlıyoruz. Şimdiye kadar karşımıza çıkmıyordu da bundan sonra oyun ortaya döndü. Takımda da yok zaten başka can çalma alan.
Yani Mel'in hasar bayağı olmuş. Dokunduğu an neredeyse ölüyoruz. Ne olsa asist de gelecek aslında. Aynen, tamam, güzel. O da ölsün. Tamam, sende kaldı. Şimdi bana W attı da. Yani oraya verebileceğim hasarı bıraktım ben. Şu an hiçbir şey yapamam. Bu ejdere bakarlarsa eğer. Tamam, ejderde değiller ama biz de giremeyiz. Benim base atıp gelmem lazım. Bir de oraya görüş, aynen, tamam attı. Ya sıçra atıp çalmayı deneyesim var ama. Tamam. W ile çaldık. Mel aşağıda tek. Burada görüşleri yani şu, toparlanıyoruz ama yine dengeli gidiyor skor.
Yani oradan alacağımı aldım, çıktım. Anca bu kadar. Morello bitti de ben Riley alacağım ya. Biraz takıma faydamız olsun. Slowlayalım. Yani takımın da çok böyle bir faydaya ihtiyacı var gibi değil de bir talon biraz takip ediyor. Vayne zaten pek göremiyorum. Senna bitti zaten işe sıfır dokuz. Sıkıntı bir oyun ama biz elimizden geleni yapalım. Önemli olan keyif almak.
Takımından biri katledildi.
Aslında onlar yukarıdayken biz burayı alabiliriz. Baron'u şu an alamayız da Ejder daha mantıklı gibi. Onlar orada. Baron'a yetişirler. Ama Ejder'i çok seri alabiliriz. Görüşümüz de burada. Full görüş. Totemleri de temizledik. Ama aldık. Ölen yok. Hemen aldık çıktık. Şimdi Baron'da görüşümüz var. Bunlar yine buralarda. Aslında seriden yine bir baron yapılabilir. Bir görüş bakalım buraya. Yok görüşleri. Ha, şurada varmış da. Bu bitmek üzere. Mide uğrayalım. Ultim var. Aslında bayağı iş yaparız orada. Aa, ama bu çok oluyor böyle ya. Oyunun gittiği yere bak.
Rakip ikiledi.
Ama bu, ama bu olmaz ya.
Kulen yerle bir oldu.
Hayır desem de bitiyor değil mi?
Rakip seriye bağladı.
Aynen. Yani buradan alırdık da çok talihsiz oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.